Deneme bir iki. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tünaydın.
Arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte benden çok istediğiniz o videoyu çekiyorum. Karakter önerisi part iki. Bu videonun aslında part ikisi olmayacaktı ama benden çok fazla istediğiniz için o zaman sizlere iyi seyirler, bana da kolay gelsin.
ben de çekeyim dedim.
Evet, şu anda karakterlerin hepsini yaptım arkadaşlar. Diğer videodan daha az karakter var sanırım. Bir de bu seferki videoda erkek karakter yapmadım. Çünkü aklıma gelmedi. Daha doğrusu aklıma geldi ama gelen şeylerin birçoğunu zaten herkes onun için yapmak istemedim.
Kullanıyor.
İyi ki de yapmamışım çünkü bunlar bence daha güzel oldu. Birinci modelimiz bu. Bence bu karakter çok güzel. Zaten ben kendi karakterim bile yapacaktım. O derece sevdiğim bir karakter. İkinci karakterimiz bu. Bu da bence çok güzel ya. Bir de bu sefer kıvırcık yapmak istedim. Çünkü bazı insanların tarzları farklı olabilir. Onun için kıvırcık ve sarışın.
Çok tatlı bir şey çıktı ortaya.
Bu karakter çok tatlı. Tam bir anne rol karakteri yani. Eğer bir aile yapacaksanız bu karakteri anne olarak kullanabilirsiniz. Bu da bir fikir. Bu karakterimiz biraz daha böyle abla rolü diyoruz. Ben niye rolleri söylüyorum ya? Böyle tatlış, güzel mi güzel bir karakterimiz işte. Ve son olarak da bir tane çocuk karakter yaptım. Bence bu içlerinden en tatlısı, en şirini, çok güzel,
Bu kıyafetiyle, tokalarıyla falan.
çok güzel uymuş. Eğer evlenseydim ve çocuğum olsaydı net çocuğum bu olurdu. Arkadaşlar karakterleri umarım beğenmişsinizdir. Ve işinize yarayacak karakterler yapmışımdır inşallah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.